Neler oluyor ya? Neler oluyor ya? Allah Allah. Konuşacağız arkadaşlar. Bildirimlerin sizlere ulaşmasını bekliyorum. Yorumlara ondan sonra başlayalım. Ondan sonra sohbet edelim. E, ki herkes burada olsun, herkes gelmiş olsun. Herkes yayınımıza katılsın. Bekleyelim biraz daha. Bir beş on dakika daha bekleyelim. Ne beş on dakikası? beş on saniye daha. on beş saniye. on beş saniye daha bekleyelim. Ondan sonra konuşalım. Ilgın Seyfer merhaba Bilal abicim. M T geldi. M T nasılsın? İyi misin? Her şey yolunda mı? Dilek Şenyurt da burada. Merhaba Dilek. Miyase içme. Beğenme konusu saçma. Ya konuşacağız. Merhaba Bilal abi, nasılsın? Hatice. Tuğba Nur merhaba Tuğba. İyi ki doğdun Arda. Nice yıllara Arda. Roy Official selam. Resat. Hülya Dağ Söğüt. Merak ettik. Galamiyahlo ben buradayım diyor. Hoş geldin. Afram sonsuzum. Abi Afram ayrılmadı değil mi? Hep bu soru geliyor işte. Gelecek de ya. Gelecek de. Arkadaşlar yani bu şey Duygu sana ne? Çok teşekkür ederiz diyor. Hatice Dark, Afram arası bozuk mu ya? Zilan ayrıldı diyor. Zilan ayrıldı diyor. Zilan ağzından yel alsın. Ceylan Yüzeyir. Bilal abi nasılsınız? Teşekkür ederim Ceylan. Sizler nasılsınız? Hatucu'nun eli kanlı mı? Ya öyle gösterdi. Roy Official. Afram hiçbir zaman ayrılmaz. Yıldız. Bölüm çok güzel. Kaçırmayın. Bu, bu evet. Bu eh, senaristin, senaristin kendine gelmesinden sonra, ayılmasından sonra, aslına dönmesinden sonra, düzgünleşmesinden, cici çocuk olmasından sonra üçüncü bölüm olacak. Bu akşam izleyeceğimiz saat yirmide e, Yalı Çapkını gecesi başlıyor. Star T V'de bu akşam Türkiye saatiyle. E, senaristin kafasına saksı düşmüştü. Ancak toparladı şimdi, iyileşti, düzeldi, kendine geldi. Artık e, güzel şeyler yazıyor e, Seyfer'le ilgili ve e, bu, bu da yine güzel bir bölüm olacak gibi. Ancak, ancak o bir kadın var bölümde, ikinci fragmanda gördüğümüz kötü konuşan bir kadın, peçeli pembeli telefonla e, kötü konuşuyor. E, o kadının o konuşmasından sonra Hattuç'u eli kanlı görüyoruz ve e, Seyran'ın da öne doğru eğildiğini, karnını tuttuğunu görüyoruz. Zehirlendi mi acaba Seyran? Neler olacak? Hepsini konuşacağız. Yani e, ama biz akşama güzel başladık. Mert Ramazan Demir'in e, paylaşımıyla başladık. <clears throat> Halis Ağa ile birlikte, Tekindor'la, Çetin Tekindor'la birlikte o damat gelin arabasının içinde e, yan yana oturmuşlar ve Halis Ağa'ya kral diyor. Yani Çetin Tekindor'a kral ve ben diyor. <clears throat> Affedersiniz. Ben de e, paylaşırken bir takipçinin söylediği sözü paylaştım. Kendi Instagram hesabımda Bilal Özcan Official'da sen de kralsın Mert, sen de kralsın Mert başlığıyla paylaştım. E, aslında onlar çifte damatlar gibiydiler. Çok güzel bir fotoğraf. E, düğüne gidiyorlar. E, ve bu güzel bölümün, bu güzel bölümün e, güzel sahnesini anlatan bir fotoğraf. E, ve Afra Saraçoğlu e, Seyran karakterinin kocam da kocam e, şeyini, repliğini yine duyuyoruz. Kocam da kocam, e, kocam nereye ben oraya. Kocam da kocam, kocam nereye ben oraya. Kocam da kocam. Evet, Gözde de paylaştı. Royal Official, e, Mert Ramazan Demir'le. E, kocam da kocam, kocam nereye ben oraya. Bunlar güzel şeyler, bize yansıyan güzel şeyler. Ama Afra Saraçoğlu'nun annesi e, Mert Ramazan Demir'in paylaşımını beğen yapıyor ama Afra Saraçoğlu yapmıyor. Şimdi böyle olunca demin bir arkadaş Instagram hesabıma D M'den yazmış. Bilal abi, Bilal abi, e, Afra, e, Bilal abi, Mert Ramazan Demir Afra Saraçoğlu'nun paylaşımını beğen yapmamıştı geçen gün. E, bugün de Afra Saraçoğlu Mert'in paylaşımına beğen yapmadı şu ana kadar. Şu ana kadar beğen yapmadı. Oysa ki hemen görüyor takip ettiği insan, sevgilisi. Hemen ne paylaştığını biliyor, zaten yan yanalar. Görüyor, niye beğen yapmıyor? Peki e, ben de yazdım orada. Ben takipçilerimle e, yazdıklarına cevap veririm. E, ben diğer gazeteciler, çoğu gazeteci ya da çoğu e, ünlü gibi değilim. Ben e, insanların sordukları soruya elimden geldiği kadar cevap vermeyi seviyorum. Sizlerle nasıl sohbet ediyorsam soruların, sorularınıza da cevap vermeye aynı şekilde gayret ediyorum. E, zaten işim gereği iletişim, iletişim içinde olmam benim yararıma, beni sevenlerle, beni takip edenlerle, beni izleyenlerle, beni okuyanlarla, bu ayrı bir konu. Ee, aranızda iletişim fakültesinde okuyan varsa ya da gazeteci olmak isteyen varsa onlara da tavsiyem. Ne diyordum ben? Ee, yani Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'in paylaşımını görmemesi imkansız. Neden beğenmedi?
Geçen gün Mert Ramazan Demir de beğenmedi. Peki annesi niye beğen yaptı? Afra'nın annesi niye beğen yaptı? Şimdi diyor ki bana bu arkadaş yazan, Bilal Bey diyor, Mert de beğenmemişti. Bugün Afra da beğen yapmadı. Acaba araları açık mı? Lütfiye Hanım'ın beğenmesi de araları düzelsin diye mi? Lütfiye Hanım Mert'i seviyorum anlamında mı? Mert'i destekliyorum, Mert'ten ben memnunum, kızım aklını başına al mı demek istiyor falan. Of! Ya bunlara ne gerek var ya? Bunları böyle düşüncelere ne gerek var? Nerelere gidiyorsunuz Allah aşkına ya? Nerelere gidiyorsunuz arkadaşlar? Bence Mert'in Afra'yı beğenmemesi, Afra'nın açık saçık giyindiği için filan değil. Yani sütyensiz olduğu için filan asla değil. Bugün Mert'in, Afra'nın da Mert'i beğenmemesi aralarının açık olduğu için değil. Asla değil. Bence bu, bu yanlış. Bence birini beğenmemelerinin nedeni, eğer beğen yaparlarsa işte buradan bir sürü şey çıkaracaklar. Aşkları devam ediyor. İşte sevgililer, o onu beğendi, o bunu beğendi, bak filan falan. Beğenseler bir türlü, beğenmeseler bir türlü. Beğenmediler, bakın ne kadar çok konuştuk, ne kadar çok şey çıkarıyorlar. Ayrıldılar, ayrıldılar bile yazıyorlar. E, Mert beğenmediği için Afra'yı. Şimdi Afra beğenmedi, bak ayrılmışlar da dedik işte doğruymuş, o da beğenmedi filan falan. Ama Mine'nin az önce yazdığı gibi ayrılmazlar. Bunlar sudan sebeplerle ayrılmazlar. Bir de birbirlerine birbirlerine beğen vermemelerinin bir başka nedeni de işte çok fazla gündeme gelmek istemiyorlar birbirleriyle, haberler, aşk haberleriyle. Çami diyor ki çok önemli değil bence diyor. Çami soruyorlar, ne yapayım? Arkadaşlarınız soruyorlar. Haklılar onlar da. Senin için önemli değil ama çok merak edenler var. Çami, Orzan Latifov abi dizinin önüne geçmemek için beğenmediler diyor. İşte Orzan, Orzan'ın cevabı. Dedikodulardan ne olacak diyor. Pis dedikodulardan diyor. Sevci Afram sonsuzum. Sevci Ersoy bence bilerek yapıyorlar. Beğeni almıyorlar. Beğeni atmıyorlar. Konuşulmasın diye bence diyor. O yani hep aynı şeyler. Bilal abi Seyran niye karnı diyor. Ya zehirlediler mi kızı? İlker Şükür, Bilal abi Afra ile Mert yok yahu. Aysul, Aysel Yağmur Allah'ım korusun ayrılmasınlar. Mine o diyor Neslişah da beğendi postu. Neslişah da beğendi diyor. Neslişah e, Afra'nın kankası, en iyi arkadaşı. Mert'in postunu beğendi diyor. Fatime yetmiş beş merhaba Bilal Bey. Merhaba Fatime. O çiçek benden sana gelsin. Afram bence hamile diyor. Ya ne zaman hamile kaldı? Bir şey yapmadılar ki, nasıl hamile kalıyorlar ya? Havadan geçer mi bu? Roy Official ne olacaktı ya diyor. Hamile olabilir mi diyor M T. <clears throat> Ceylan Yüzeyir tekrardan bir yakalansınlar da herkes rahatlasın diyor. Magazinciler evin önünde beklemeyecek artık. Çiğdem Aslan Ergun evet gördüm diyor. Yani arkadaşlar Üf. O kadın ne fena kadın, o pembeli kadın ya. Ortalık yansın, ortalık yangın yerine dönsün diyor ya. Ne kadar kötü ya. Neler olacak bu akşam acaba? Ben de çok merak ediyorum. Ne kadar az, ne kadar kaldı? Bölüme, yeni bölüme çok çok az kaldı. Ne olacak acaba? Ben de merak ediyorum. Ceren Bölüktaş hoş geldin. İzleyeceğim inşallah. Abi Avram, Afram ayrılınca bu düşmanların enlerine geçecek. Göbek atacaklar. Göbek atacaklar. Bilal abi senarist o peçeli kadının senaryoyu yine mahvedecek gibi geliyor bana. Duygu deme ya. Duygu sana ne deme Duygu. Öyle bir şey olmasın. Dilek Şeker. Hangi dizi? Nurdibi, Nurbibi zehirlendi mi diyor. İnşallah değildir. Abi Mert'in abisi ve babası yorum yapmıştı postuna. Ne kadar güzel Hatice. Dönüp bakacağım biraz sonra. Hemen öyle tutmaz ki karnını. Oo, öyle deme. Çok ağır zehirler var. Allah korusun ya. Afram sonsuzun o pembeli ya çok güldüm diyor. Yani arkadaşlar hadi bunu da yükleyeyim. Son bir video daha çekelim. Ondan sonra da hadi bir tane daha video geliyor. Peki lütfen beğen yapın olur mu? Ve abone olmayan arkadaşlar abone olurlarsa çok memnun olacağım. Peki arkadaşlar bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Geliyorum. Geliyorum.